Şimdi e, yine sonunda sıfır bulunan e, üç basamaklı, dört basamaklı sayıların çarpımını e, öğrenelim. Burada da aynı yine e, mesela kaçla olsun mesela kırk. kırk iki ile mesela iki yüzü çarpalım, değil mi? Şimdi bunu uzun uzun yoldan çarpmaktansa şu sondaki sıfırları ne yapıyoruz? Görmüyoruz. kırk iki ile ikiyi çarpacağız. Sonra işlemin sonuna ne yapacağız? iki tane sıfır ekleyeceğiz. Bu kadar. Yani şu, hemen şu kenarda yapalım. kırk iki ile ikiyi çarpalım. iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. Kaçmış? seksen dört. seksen dördün sonuna şu iki sıfırı ekledik. sekiz bin dört yüz. İşte bu kadar. Mesela kırk iki ile mesela üç yüzü çarpalım. On, onda ne yapıyoruz? O zaman şu sıfırları görmüyoruz. Şurada ne var? üç var. Şu sıfırları görmedik. O sıfırların altını kırmızı kalemle çizeyim şurada olduğu gibi. Ee, burada ne yapıyoruz? kırk iki ile üçü çarpıyoruz. üç kere iki altı, dört kere üç on iki, yüz yirmi altıymış. yüz yirmi altının sonuna iki tane sıfır ekliyoruz. Kaçmış? on iki bin altı yüzmüş. kırk iki ile dört yüzü çarpalım. dört yüzü. Burada yine sıfırları görmüyoruz. Ne yapıyoruz? kırk iki ile kırk iki ile dördü çarpıyoruz. dört kere iki sekiz, dört kere dört on altı, yüz altmış sekizmiş. yüz altmış sekizin sonuna iki tane şu sıfırı ne yapıyoruz? Ekliyoruz. İşte bu kadar. kırk iki ile mesela beş yüzü çarpalım. Yine bunun sonunda da iki tane sıfır var. Ne yapacağız? kırk iki ile beşi çarpıyoruz. beş kere iki on, onun sıfır elde var bir. dört kere beş yirmi, bir de elde yirmi bir. iki yüz onmuş. iki yüz on. Demek ki şu iki sıfırı da buraya eklediğimiz zaman ne oldu? Bunun cevabı da yirmi bir bin oldu. Bu altı yüzde de aynı, yedi yüzde de aynı, sekiz yüzde de aynı e, kuralımızı uyguluyoruz.